Odak'tan herkese merhabalar. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi çok kıymetli bir ismin yanındayız. Haldun Taner Müze Evi'ndeyiz ve Haldun Taner'in bize bıraktığı miraslardan Demet Taner eşiyle birlikte bugün hem kendisi hakkında konuşacağız hem de Demet Taner'i daha yakından tanıyacağız. Hemen konuğumu karşılamak istiyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederiz bize bu müzenin kapılarını açtığınız için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizinle bugün hem sizin hakkınızda hem Haldun Taner hakkında bilmediğimiz yönleri hakkında konuşmak istiyoruz. Ama öncelikli olarak biz sizi ne kadar yakından tanıyıp takip ediyor olsak da değerli izleyenlerimiz için Demet Taner kimdir diyerek başlamak istiyorum.
Ben eczacıyım biliyorsunuz belki. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesini bitirdim. Eczacı olarak da çalıştım. Haldun Taner'le evliyken de çalışıyordum eczacı olaraktan. Onu kaybettikten sonra daha başka şeyler yapmak istedim. Zaten eskiden beri sanatla, kültürle çok yakın alakalı ve çok onlara meraklı bir insandım. Düşündüm ne yapabilirim diye ve Güzel Sanatlar Fakültesi Üniversitesi'ne bağlı Sinema Televizyon bölümünde önce yüksek lisans, arkasından doktora yaptım. Ve bunları yaparken de düşündüm ne yapabilirim? Çünkü bitirme tezi olaraktan bir şeyler yapmam gerekiyordu. Önce bir Haldun Taner belgeseli yaptım. Bu hayatımın güzel bir devresini oluşturdu. Çünkü onun kaybından sonra yaşadığım bütün sıkıntılı bir devreyi gene onunla tekrar baştan ele alaraktan kendi hayatıma bir geri dönüş yaptım. Uzun bir süreçti ve başarılı bir şekilde yaptığımı zannediyorum. Çünkü çok yerde gösterildi ve üniversite çevreleri tarafından da çok beğenildi. Ondan sonra doktora yapmaya karar verdim. Ve bir belgesel daha yaptım. Sonradan Galatasaray Üniversitesi'nden bir teklif aldım. Tiyatro tarihi okutur muyum diye. Çok sevindim. 5 yıl kadar da Galatasaray Üniversitesi'nde tiyatro tarihi okuttum. Ondan sonra da tabii ki biraz artık geçti benim için. Bir akademik kariyeri düşünmüyordum zaten. Çok keyifli bir süreçti öğrencilerimle beraber olmak. Zaten sanat camiasının hep içindeydim. Öğretmenlik dönemi bittikten sonra da tekrar aynı sanat camiasının içinde bulunarak Haldun Taner'le ilgili bütün Toplantılarda ve görevlerde, bana verilen görevlerde onun adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet, onunla ilgili çalışmalarınız devam ediyor. Haldun Taner'in tiyatro noktasında da eğitmenlik noktasında yorumlarsak tiyatromuz için, Türk tiyatrosu için Haldun Taner'in önemi çok büyük. Edebiyatımız için de aynı şekilde. Eczacılıktan aslında biraz sinema, televizyon yüksek lisanslarıyla biraz daha sanata yönelik bir serüvene geçiş yapmışsınız aslında.
Evet. Evet. Ama ben her zaman sanata yöneliktim zaten. Çünkü yazı yazmayı çok severdim. Çok başarılıydım yazarken de. Lise hayatımda da, Haldun Taner'le beraberken de, işte benimle yapılan bütün söyleşilerde elimden geldiğince gayretliydim bu konularda. Haldun Taner'den sonra da tabii daha çok ilgilenmeye başladım. Sonra bir kitap teklifi aldım. Haldun Taner'in hayatını yazmamı istediler. Temel Taşlar dizisi Sel Yayıncılık daha evvel başka yazarlarla da yapmıştı. Haldun Taner'i benim yazmamı istediler ve bir kitap yazdım. Sonra Canlar Ölesi Değil, evet.
Canlar Ölesi Değil.
Ondan sonra da tabii başka yerlerde de hep yazılar istediler. Başka dergilerden de yazılar istemeye başladılar. İşte Cumhuriyet Kitap'ta, ondan sonra şimdi tam hatırlamıyorum, birçok yerde böyle yazılar yazmaya başladım. Konferanslarda bulunmaya başladım. Söyleşilerde, işte edebiyat toplantılarında hayatım böyle geçti.
Evet, Canlar Ölesi Değil kitabıyla ilgili de aslında konuşmak istiyoruz. Haldun Taner'in fotoğraflarla aslında yaşam öyküsünü anlattınız.
Evet, evet.
Fikir de bir teklifle çıktı ama kaleminiz kuvvetliydi ve o kitap şu an çok hala okunan, sevilen bir kitap.
Aynen öyle oldu. Evet. Biliniyor, evet, evet.
Peki siz o anda mı yazmaya başladınız, o teklifle mi, yoksa kalemim kuvvetliydi diyordunuz ama bir öykü yazmak, kitap yazmak fikri ne zaman sizde oluştu?
Şimdi bakın, insan büyük acılarla karşılaştığı zaman üzüntü de çok büyük bir enerji aslında. Negatif bir enerji. Bunu pozitife çevirmek istediğiniz zaman bir takım üretilerde bulunmanız gerekir. Ben zaten kendi kendime bir takım yazılar yazıyordum. Bu şekilde kendimi bir avutma biçimiydi benim yazı yazmak. Zaten ben çocukluğumdan beri yazı yazmaya çok meraklıydım. Böyle bir teklif alınca benim için zor olmadı zaten böyle bir şey yapmak. Ben hazırlıklıydım buna. Ve o da ayrı bir süreç oldu. Ayrı bir mutluluk oldu benim için. Hakikaten bütün hayatımı gözden geçirdim. Birlikte yaşantımızı gözden geçirdim. Zaten onun hayatını ezbere biliyordum. O hayat içinde kendimi de konumlandırdım. Kendimi de yazmış oldum onu yazarken tabii. Birlikte geçirilen günlerin de bir bende bıraktığım büyük bir mutluluk vardı. Onları dile getirmeye çalıştım.
Bundan çok büyük mutluluk duydum. Çünkü yazıya geçirdiğiniz zaman, konuşmaya geçirdiğiniz zaman, söyleşiye geçirdiğiniz zaman, daha doğrusu eyleme geçirdiğiniz zaman bu enerji pozitif bir enerji oluyor. Ben de bundan kendime pay çıkardım.
Evet, siz de hafızanızı güncellediniz aslında ve aslında Haldun Taner'le ilgili kalıcı bir öykü, yaşam öyküsü kılavuzu bize bırakmış oldunuz aslında bununla birlikte.
Şöyle başladı, bakın şöyle başladı. Önce benden Cumhuriyet Kitap'tan Haldun Taner için bir biyografi yazmamı istediler. Bu biyografiyi yazdığım zaman o kadar güzel bir geri dönüşler aldım ki bana telefon etmeye başladılar. Niçin yazmıyorsun? Devam et falan gibi. Bunlar çok güzel şeylerdi tabii. Ondan sonra bu kapı açıldı benim için.
Evet, sonrasında da yine yazmaya devam ettiniz.
Kitap istediler. Ondan sonra kitabı yazdım. Ondan sonra da ders vermeye başladım. Hep böyle birbirine zincirleme girdi yani olaylar birbirinin içine girdi.
<laughs> Sanatı sizi direkt olarak daha da fazla çekmiş oldu.
Evet, evet, aynen öyle oldu.
Peki sanatla bu kadar iç içe bir yaşam Haldun Taner'le birlikte geçirdiniz. Sizin de yatkınlığınızla birlikte tabii ki sanatçı bir aile demek istiyorum buna, aileydi demek istiyorum. Peki dış gözle bakacak olursanız eşiniz olarak değil de Haldun Taner'e bir hayranlık duyuyor muydunuz veya onun sanat anlayışını siz nasıl yorumluyorsunuz merak ediyorum.
Tabii ki Haldun Taner'e çok büyük hayranlık duyuyorum. Ben onun eşi olmasaydım da Haldun Taner gibi bir insanın bu Türk toplumunda yaşamış olması, onun verdiği eserler, sadece kişilik olarak görünmesi bile yurt dışında verdiği konferanslarda, yanında olduğum zaman, onu gözlemlediğim zaman insanların ona gösterdiği saygı, aynı ulustan olmanın verdiği bir gururu hep yaşadım. Tabii ki eşi olarak o da ayrı bir gururdu benim için.
Kitabınızda Haldun Taner'le ilgili konuşmaya devam etmek istiyorum. Bu kadar saygın biriyle bir arada bir ömür geçirmek, yol arkadaşı olabilmek zaten büyük bir şans olmuş aslında. Sizin için de farklı bir yaşam deneyimi belki de kattı size, bambaşka vizyonlar kattı.
Gerçekten öyle. Tabii ki öyle.
Aslında Haldun Taner de sizi bize armağan olarak bıraktı demek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kıymetli bir insan olarak. Haldun Taner hakkında akılcı ve duygusal diyorsunuz. İki tarafını da yorumlayacak olursanız bilinmeyenleriyle Haldun Taner nasıl biriydi?
Evet. Duygusal demiyorum, duyarlı diyorum. Çünkü duyarlı olmak başka bir şey. Tabii ki duygusal insanlar duyarlı olabilir, duyarlı insanlar da duygusal olabilir ama akıl çok önemli bir şey. Çünkü duygularınızı eğer akılla idare etmezseniz duygular içinde kaybolup gidebilirsiniz.
Ne güzel açıkladınız. Peki birlikte o bu kadar güzel şeyler yaparken tiyatroda bu kadar başarılı bir kalem olarak edebiyatımızın birlikte hiç çalışma yapma niyetine girdiniz mi ya da birlikte bir çalışmanız bulunuyor mu?
Hayır, hiç öyle bir şey düşünmedim. Çünkü ona saygım çok büyüktü. Yani Haldun Taner'le beraber bir iş yapmak, bir kitap yazmak, bir şey yapmak, bu benim bütün düşüncelerimi çok aşardı. Böyle bir şeyi asla düşünmezdim. Bu çok büyük saygısızlık olurdu zaten. Böyle bir şey düşünemezdim. Düşünmedim zaten.
Ondan beslenerek aslında sonrasında da belki sizin kaleminizde güçlendi.
Tabii ki.
Onun ışığında.
Tabii ki, tabii ki güçlenmiştir ama yani benim zaten buna bir kabiliyetim, bir yeteneğim olmasaydı bu zorla olacak bir şey değil, içten gelen bir şey. İçinizden gelmiyorsa kimse size bir şey yapamaz. Eğer sizde bir şey varsa siz başkalarından da bir verimli bir yönelimler alabilirsiniz. Ama önce sizde olması lazım.
Evet ve bir sanatçı aslında birlikte hayatını paylaşacağı kişi de bunu görmek, birlikte o sanatı yaşamak isteyebilir. Sizi tercih ederek de aslında kendisine de besleyecek bir sürece girmiş olabilir o dönemde aslında bu tercihle.
Tabii ki yani ben sanata, kültüre önem veren, saygı duyan bir insan olmasaydım zaten böyle bir beraberlik de olamazdı.
Yurt dışına gidiyordunuz, konferanslara gidiyordunuz. Onun her ülkede saygın bir şekilde karşılandığını biliyorsunuz.
Evet.
Almancası vardı, Fransızcası vardı. Çok donanımlı bir isimdi.
Çok. Çok kültürlüydü.
Sizi nasıl besledi bu kadar başarı dolu bir hayat arkadaşı?
Tabii ki çok beslendim, çok mutlu oldum. Bir kere öyle bir insanla beraber olmak o kadar büyük bir mutluluk ki. Tabii ki kolay değil. Çünkü sizin de çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sizin de kendinize çok dikkat etmeniz, sizin de bu kültürel hayatın içinde var olmanız gerekiyor. Siz dışarıdan bakıp da bunun içinde bir birliktelik yitiremiyorsanız, karşınızdaki insan da sizinle tatmin olmaz ki. Bu bir beraberlik ve bir karşılıklı bir alışveriştir. Bu alışverişi eğer geçiremiyorsanız hayata zaten beraber olamazsınız.
Evet, uyum içerisinde bir birliktelik olması gerekiyordu ve sizin de öyle olmuş.
Tabii ki, tabii ki. Çok. Gerçekten uyum çok önemli dediğiniz gibi.
Günün çok erken saatlerinde uyanırdı Haldun Taner.
Evet.
Sizin birlikte gününüz nasıl geçerdi? Neler yapardınız? Aslında bunları çok merak ediyoruz. Dışarıdan sizi dinliyoruz. Haldun Taner'in eserleriyle onu daha çok tanıyoruz ama günlük hayatını da neler yaptığını, eşiyle birlikte neler yaptığını da çok merak ediyoruz.
Evet. Şimdi Haldun Taner çok çalışkan bir insandı. Çok akıllıydı, çok zekiydi, çok okurdu, çok çalışırdı. Zamanını çok iyi kullanırdı. Zaten zamanla ilgili ilgilenmişsiniz mutlaka onun eserleriyle. 12'ye 1 varı okuduysanız zaten zamanla olan ilişkisini de çok yakından gözlemlemişsinizdir. Biz erken kalkardık çünkü ben de çalışıyordum. Bir müddet sonra çalışmaya başladım. İlk önceleri çalışmıyordum. Sonra evde oturmak bana biraz zor geldi. Ben de çalışayım dedim. Ve bundan mutluluk duydum. Çünkü şöyle oldu. Ben de çalışmaya başladıktan sonra zamanı daha iyi kullanmaya başladık. Çok erken kalkıyorduk. O da benimle beraber. O çalışmaya başlıyordu. Ben de çalışmaya gidiyordum. Döndükten sonra da birlikte toplantılara katılıyorduk. Ben evimin işlerini yapıyordum. Sonra her şey o kadar daha kolay oluyor ki çalışan insan için. Çalışmak insanı disipline eden bir şey. O disiplin içinde olduğum için çok mutluyum. Hayatım böyle çalışmakla geçti.
Evet, daha planlı, daha özenli.
Çok planlısınız ve zamanı çok iyi değerlendiriyorsunuz. Çünkü ben şimdi ne yapayım diye evde oturup da böyle bir vakit geçirmeye kalktığınız zaman vakit çabuk geçiyor ama boş geçiyor.
Kesinlikle.
Halbuki çalışmak insana belli bir disiplin ve belli bir görüş getiriyor.
Ve o geçen vakti kaliteli hale getiriyor tabii ki.
Evet, evet, verimli hale getiriyor, doğru.
Verimli hale getiriyor. Şunu sormak istiyorum. Birlikte çok beslenerek bir dönem geçirdiniz. Ama yitirdiğinizde onu hepimiz için, yani ülkemiz için önemli bir isim olduğu için herkes yıkıldı ama asıl yıkılan elbette siz oldunuz. Çünkü vaktinizin çoğu onunla geçiyordu aslında, çalışıyor olsanız da sonrasında onun kendi konferanslarında, kendi söyleşilerinde hep bir aradaydınız.
Tabii ki. Tabii, hep birlikteydim onunla. Tabii ki, tabii ki.
Ne kadar güzel, örnek bir çift gibi. Peki onu yitirdiğinizde sizin kendinizde bu süreci geliştirmeye ön ayak sağlayan neler yaşadınız, neler hissettiniz acının dışında, öğreti olarak?
Şimdi çok zor hakikaten. Yani öyle bir insanı kaybettiğiniz zaman onun sizde bıraktığı boşluk o kadar büyük ki. Yani o boşluğu nasıl dolduracaksınız? Ben hemen yazmaya başladım. İçimden gelen her şeyi, düşündüğüm her şeyi yazmaya başladım. Ama kendim için yazdım. Yani ben bunları yayınlarım, şudur budur, hiç asla bunları düşünmedim. Bir terapi olarak yazmak benim için çok önemliydi. İşte sonradan böyle teklifler almaya başlayınca o zaman bu yazı hayata geçti.
Aslında sizin biraz sanata yatkınlık dışında sanatın içerisinde birebir aktif rol oynama süreci Haldun Taner'in vefatından sonra oldu.
Çok. Evet.
Belki de şunu düşündürüyor bana. Haldun Taner aslında tüm o güzel hissi, başarıyı sanki size aktarmış ve siz bu yolda daha da güzel bir ilhamla devam etmişsiniz.
Bakın şöyle, şimdi birlikte yaşarken de Haldun Taner benim bu kültüre ve sanata olan yatkınlığımı zaten bilirdi. Çünkü yazı yazdığı zaman da bana okurdu, fikrimi sorardı. Herhangi bir iş yapacağı zaman da bana danışırdı. Yani biz zaten fikir olarak birlikte yaşamayı bilen insanlardık. Yani benim ondan sonra bunlara kalkmam bu işlere tesadüfi oldu. O yaşasaydı belki hiç bunlara gerek kalmayacaktı. Bilmiyorum ne olacaktı. Hayatın ne getirdiği hiçbir zaman belli olmaz ki. Ama siz neyseniz osunuz yani. Haldun Taner'den önce de ben oydum. Sonra da oyum ben.
Sadece eyleme geçiş gibi oldu.
Fakat eyleme geçmek benim istediğim bir şey değildi. Dışarıdan gelen bir teklif beni eyleme geçirdi. Aradaki fark bu.
Evet, çok da güzel olmuş diyelim aslında. Güzel bir sürece vesile olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz size de emekleriniz için, katkınız için aslında ülkemize.
Sağ olun.
Haldun Taner Türk Epik Tiyatrosu'nun da ilk kurucusu, tiyatro noktasında da çok önemli bir isim. İlk tiyatroculardan.
Evet. Evet.
Ve şu an çoğu sahneye Haldun Taner sahnesi, tiyatro sahnesi kendi ismi verilebiliyor. Tiyatro noktasında Haldun Taner'in çalışmaları nasıldı? Sizin yorumlarınız neler? Keşanlı Ali Destanı'nı bilmeyen yoktu. İlk epik tiyatro örneğiydi o da.
Tabii, tabii, tabii.
Aslında ilklerin de kurucusu oldu, öncüsü.
İlklerin öncüsü diyebiliriz Haldun Taner için. Epik tiyatro, kabare tiyatrosu ilk defa Türkiye'ye getiren Haldun Taner'dir. Bir de tiyatroyu bir bilim dalı olarak okutulmasını ilk teklif eden de Haldun Taner'dir. Belki Tiyatro Araştırmaları Merkezi'nin adını Haldun Taner ismi konmasının bir nedeni budur çünkü. Haldun Taner çok istiyordu bir tiyatro enstitüsü kurulsun İstanbul Üniversitesi'nde. Ama o böyle bir şey göremedi. Bugün İstanbul Üniversitesi'nde bir tiyatro bölümü var. Haldun Taner'den sonra oldu ama 1950'li yıllarda böyle bir teklifi İstanbul Üniversitesi'ne ilk yapan Haldun Taner'dir. Bizde de bir tiyatro enstitüsü olsun ve tiyatroyu bilim olarak okutalım diyen kendisidir.
Ve onun ismiyle de faaliyet gösterdi.
Bilmiyorum şu anda devam ediyor mu, etmiyor mu, nedir? Hakikaten bilmiyorum. Ama biraz evvel de konuştuğumuz gibi böyle bir enstitü değil tabii, bir merkez yani. İstanbul Üniversitesi'ne, rektörlüğe bağlı Haldun Taner Tiyatro Araştırmaları Merkezi olarak kuruldu ve sonra da bir uluslararası sempozyum yapıldı, maske sempozyumu. Ama bundan sonra nedir, ne şekilde devam ediyor, ediyor mu? Bunları bilmiyorum.
Bunları elbette çalışmalar sürüyordur ama tiyatroya kalıcı olarak çok fazla şey kattığı günümüzde de biliniyor.
Haldun Taner çok şey kattı tabii tiyatroya.
Tiyatrocu da yetiştirdi aynı zamanda, değil mi?
Tabii.
Eğitim tarafı da vardı.
Eğitim tarafı da var. Ama İstanbul Üniversitesi'nde de verdiği tiyatro tarihi derslerinin çok verimli geçtiğini öğrencilerinden de çok duydum. Ben ne yazık ki hiç onları bilmiyorum. Çok isterdim doğrusu o derslerde bulunmak.
Evet, pek çok sanata katkı sağlayan bireyler de yetiştirdi. Bu da çok önemli ülkemiz için demek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Şu anda da Haldun Taner Müze Evi'nde bulunuyoruz.
Evet.
Kadıköy Belediyesi tarafından açıldı ama sizin bu eve katkınız çok büyük. Onun kullandığı eşyalar burada, onun belki duygusu burada, hissi burada.
Evet, evet.
Nasıl bir süreçte dinlemek istiyoruz sizi.
Uzun bir süreç oldu.
Hem
1990'lı yılların işte ilk yarısı içinde o zamanki Kadıköy Belediye Başkanı Cengiz Bey bana böyle bir teklifle geldi. Dedi ki biz burayı bir Haldun Taner müzesi yapmak istiyoruz. Belediye kararı var dedi. Hatta biz burada kapının önünde bir Ferhan Şensoy ve ben Cengiz Bey'le beraber kurdele kestik 93 yılında. Sonradan Cengiz Bey Belediye başkanlığından ayrıldı. Yerine gelen yeni belediye başkanıyla da ben konuştum. Beraber olduk bu konularda. Burası bir gazete, Kadıköy Gazetesi'nin çıkardığı bir yerdi. Selami Öztürk Kadıköy Gazetesi'ni buradan çıkarttı. Burayı Haldun Taner Müzesi için hazırlamak için birlikte çalışmaya koyulduk. İşte biliyorsunuz Cengiz Bektaş bizim çok değerli mimarlarımızdan. Onunla beraber, işte Haldun Taner dostlarıyla beraber neler yapabiliriz? Ressam Mustafa Pilevneli benim yanımda oldular. Sonra Selami Bey'den sonra buraya Aykut Bey geldi. Aykut Bey burayı hemen hayata geçirdi. Kendisine minnettarım bu konuda. Ve uzun bir süreçten sonra açıldı. Öyle oldu gerçekten. İşte şimdi pandemiden dolayı kapalı. Sanıyorum ki açılacaktır herhalde. Çünkü her şey açıldı. Konserlere devam ediliyor, tiyatrolar açıldı. Buraya da gerekli önlemler alınarak açılabilir zannediyorum. Çünkü burada da çok güzel şeyler yaptık doğrusu. Üniversiteden öğrenciler geldi, lisede öğrencileri geldi. Haldun Taner ödevleri verilmiş. Benimle burada konuşmalar yaptılar. Keşanlı'yı seyrettik, Haldun Taner belgesellerini seyrettik. Bunlar hep yapıldı vaktiyle. İKSV de biliyorsunuz İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı bir Haldun Taner belgeseli yaptı. Selçuk Metin'in yönetiminde. Ben de onun hazırlayıcıları içindeydim. Onları buralarda gösterdik. Neler yapılamaz ki? Eğer bir şeyler yapmaya kalkarsanız çok yapılacak iş var. Fakat şu anda kapalı olduğu için tabii bir şey yapamıyoruz. Ama bundan sonra inşallah açılırsa gene devam edeceğiz çalışmalarımıza.
Evet, inşallah. Zaten pek çok katılımla yaşatılması noktasında önemli bir yeri var bu müzenin. Peki onun eşyaları burada bulunuyor.
Tabii ki.
Aslında sizin onlardan kopmanız, onları burada yaşatmanız da çok kıymetli.
Ama ben her şeyi vermedim tabii. Buraya verdiğim her şey hepsi değil de Haldun Taner'e ait olan bir kısmını verdim. İşte çalışma masası var, daktilosu var filan. Ama bende daha çok, o kadar çok şey var ki. Onu şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz Haldun Taner sahnesi vardı şehir tiyatrolarının Kadıköy'de. Şimdi restorasyon halinde orası. Orada gördüm ilanlarında Haldun Taner Kültür Merkezi ve Haldun Taner sahnesi olacakmış orası. Sayın Ekrem İmamoğlu ile bu konuda konuşmak istiyorum. Bir oda verirlerse geri kalan her şeyi de oraya vermeyi düşünüyorum.
Süper. Kendi elinizden aslında o kadar büyük bir paylaşım ki ona ait ruhun belki de taşıdığı eşyaları siz paylaşmak istiyorsunuz.
Evet. Vermek istiyorum, evet. Çünkü benden sonra ne olacak değil mi? Benden sonra topluma kalsın, ehil ellerde bulunsun ve bundan faydalanmak isteyenler, Haldun Taner'i merak edenler, o ruhu yaşamak isteyenler oraya gitsinler ve görsünler.
Evet, katkılarınız da çok büyük oluyor bu noktada. Teşekkür ederiz bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun, tekrar teşekkür ediyorum.
Haldun Taner zaten unutabileceğimiz bir isim değil. Dediğimiz gibi tiyatroda da edebiyatta da çok önemli bir isim. Bu çalışmalarda onu daha da ileri nesillere taşıyacak. Unutulmasınlar, hatırlansınlar.
Umarım ve dilerim.
Biz de aynı şekilde işte bu çalışmalar sizin gibi paylaşımcı olduktan sonra çok daha güzel süreçlere giriyor.
Evet.
Peki genel anlamda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Size de sözü uzatalım. Kendinizle ilgili ne gibi projeler var, ne gibi çalışmalar var?
Şimdi bir kere Haldun Taner'in basılmamış olan hiçbir şey kalmasın istiyorum. Tekrar basımı olan kitapların bütün redaksiyonlarını ben yapıyorum. Daha doğrusu onlar yapıyorlar, bana gönderiyorlar. Ben onları gözden geçiriyorum. Eğer dikkat edilmesi gereken şeyler varsa onları hemen düzeltiyorum. Bu bayağı bir iş zaten biliyorsunuz.
Tabii ki.
Ondan sonra basılmamış olanları yayına hazırlıyorum. Sonra Haldun Taner'den kalan çok şey var tabii. Onun yazıları var, notları var. Bunların hepsini gözden geçirmek o kadar zor ki. Çünkü bunlar dosyalar halinde. Onların önce benim elimden bir geçmesi lazım. Ve zaman buldukça da onları elden geçiriyorum. Zaten bir oda evimde Haldun Taner'e ait.
Süper. Şunu sormak istiyorum şimdi. Hiçbirimizin bilmediği o kelimeler, o satırları siz biliyorsunuz. Bunları da böyle büyük bir sanatçının eşi olarak tabii ki size belki normal geliyor ama biz dışarıdan baktığımızda Haldun Taner'e ait o kelimelerin değeri, önemi çok büyük. Ama kimse bilmiyor. Asıl hazine şu an sizde bilinmeyen tarafıyla sizde kalıyor. Onları böyle okuyabilmek, belki onun o anki duygularına şahit olabilmek nasıl bir duygu yaşatıyor değil mi size?
Ben o anı yaşıyorum o zaman. Çok mutlu oluyorum. Yani onu hemen yakalayıveriyorum. Ona ait bir duyguyu yakaladığım zaman, bilmediğim bir şeyi yakalarsam eğer, o anda onunla berabermişim gibi oluyor. Ve bundan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Evet. Sanatımıza büyük katkı sağlayan iki isim sizinle birlikte. Demet Taner'i de eklemek istiyorum Haldun Taner'in yanında. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Buradan genç izleyenlerimiz varsa edebiyat noktasında, tiyatro noktasında tavsiyelerinizi alalım. Sonra da programımızın tamamlayalım.
Gençlere şunu tavsiye etmek isterim. Kültüre ve sanata hep gönül versinler. Çok kitap okusunlar, kendilerini yetiştirmeye çalışsınlar. Çünkü hayat öyle bir şey ki bize verilmiş bir nimet hayat. Bunu eğer doğru değerlendirmezseniz çok yazık olur, boşa gider.
Bunları dikkate alarak <laughs> ülkemiz için de dünya sanatına da büyük bir katkı sağlayabilirsiniz diyelim ve size değerli katkılarınız için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Burayı bizi aldınız. Biz de burayı birazdan gezeceğiz. Biz de almış olacağız, yaşamış olacağız. Bizim için de kıymetli bir gün oldu. Sizinle de bir arada bulunmak çok kıymetli oldu. Sağlıkla dolu, sanatla dolu yaşam dileyelim size.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular sordunuz. Bana bunları izah etmek, açıklamak imkanını verdiğiniz için ve benimle bütün bunları paylaştığınız için size ve bütün ekibinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Odak'ta bu haftanın sonuna geldik. Haldun Taner Müze Evi'nden size veda ediyoruz. Haldun Taner çok kıymetli bir isimdi edebiyatımızda ve Türk tiyatrosunda. İşte onun bize aslında armağan bıraktığı Demet Taner eşiyle birlikte sohbet etmiş olduk. Hem kendisine odaklandık bugün hem eşine odaklandık. Keyifli bir sohbet oldu efendim. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere size veda ediyoruz. Hoşçakalın.